Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Tuğhan Akif Akkuş. Birlikte Öğrenelim kanalına tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün neden karanlıkta video çektiğimi merak ediyorsanız ben size hemen açıklayayım. Şimdi kuşlarım beni rahat bırakmıyor. Sürekli ötüyorlar. Benim sesimi duydukları zaman sürekli ötmeye başlıyorlar. Ben de o yüzden ışığı kapattım ve üstlerini örttüm. Hemen geçelim o zaman videomuza. Arkadaşlar, bugünkü yapacağım sunumu sabahki izlediğim filmden esinlendim. Aslında filmle anlatılan efsane birbiriyle bağdaşmıyor. Arkadaşlar, bugün sizlere Roma'nın kuruluş efsanesini yani Remus ve Romulus efsanesinden bahsedeceğim. Roma'nın tam olarak kuruluş tarihi Romalı bilgin Marcus Terentius Varro tarafından milattan önce 1. yüzyılda kesinleştirilmiştir. Hesaplamalara göre Roma'nın kuruluş tarihi milattan önce 21 Nisan 753'tür. Peki Roma'yı kuran kim veya kimlerdir? Efsaneye göre Alba Longa'nın kralı Numitor'dur. Numitor'un kızı Silvia Rhea'dır. Yani Remus ve Romulus'un anneleridir. Numitor'un küçük kardeşi Amulius abisini tahttan indirir ve yeğeni Silvia Rhea'yı tahta rakip doğurmaması için rahibe olmaya zorlamıştır. Fakat Silvia Rhea zaten savaş tanrısı Mars yani Ares'ten hamile kalmıştır ve oğullarını dünyaya getirmiştir. Amcası Amulius ise iki bebeğin de Tiber nehrinde boğulmaları emrini vermiştir. Ancak iki bebek de öldürülmemiştir ve bir sepet içinde Tiber nehrine bırakılmıştır. Ve dişi bir kurt tarafından sudan çıkarılıp mağaraya götürülmüşlerdir ve emzirilmişlerdir. Onları çoban Faustulus bulana kadar dişi kurt onlara bakmıştır ve onları emzirmiştir. Kardeşleri besleyen Lupa kara renkli olarak betimlenmiştir. Peki Lupa nedir? Lupa Roma mitolojisinde kurt tanrıçasıdır. Çoban Faustulus ve eşi bebekleri büyütürler ve çok güçlü savaşçılar olarak yetiştirirler. Daha sonra ise gerçek kimliklerini öğrenip Alba Longa'ya giderler. Amulius'u öldürerek tekrar tahta dedelerini yani Numitor'u çıkarırlar. Ve dişi kurdun onları kurtardığı yerde bir şehir kurmaya karar verirler. Fakat kısa bir süre sonra aralarında çıkan önemsiz bir tartışma yüzünden Romulus Remus'u yani kardeşini öldürür. Ve Romulus kurdukları şehrin lideri olduğu için Roma adını alır. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Hoşçakalınız, sağlıkla kalınız.